Kıymetli dostlar, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Bakan Hulusi Akar ve kuvvet komutanları sınıra indi. 44 terörist öldürüldü. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar 44 terörist etkisiz hale getirildi açıklaması yaptı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'la Irak'ın kuzeyindeki üs bölgesinde denetlemelerde bulundu. Bakan Akar, Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu ana kadar 44 terörist etkisiz hale getirildi. Tüm inlerine girdik. Terörü bitirmekte azimliyiz, kararlıyız. Buna muktediriz, bunu yapacağız. Bir an önce barışı ve huzuru burada sağlayacağız ifadelerini kullandı. Bakan Akar beraberindeki komutanlarla Şırnak'a gitti. Akar ve komutanlar 2. Hudut Bölük Komutanlığı'nın Irak'ın kuzeyindeki Biliç Tepe Üs bölgesini ziyaret etti. Birliğin defter imzalayan Bakan Akar, bölük komutanına Türk bayrağını teslim etti. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.